While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün Roblox'ta A Dusty Trip oyununu oynayacağız. Oyunda klasik arabayı shop'a satacağız.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Bunu
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
arabanın rengine bak. Neyse bakalım.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go,
Şimdi bin metreye gidelim bakalım.
through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll
Ah be. <laughs> Zaten düzeliyor, sıkıntı yok. Evet. Shop yok. yedi bin yedi yüz kırk beş metrede shop'u bulduk. İmkanı yok. İmkansız bu arabanın buradan geçmesi. Ondan dolayı böyle satalım. Tekerlek bir kapak ediyormuş. Bunları bir satalım. Diğer kapak da buraya uçmuş. Onu da aldık. Roketin de yakıtı dökülüyor. Topta bazen böyle şeyler oluyor işte. Roket fan geldiğinde kapakları açık bir şekilde geliyor bazen. Ve dökülüyor. Neyse, konumuzla alakası yok. Şu yakıt kutularını da satalım. Hop, baka girmiş bir şey. İkisi birleşik olduğu için uçuyoruz. Neyse. Bunlar da üç.
Tamamdır. Diğerlerini de verdi. Bunu atalım kenara. Hop, deli arabası geliyor. Şoförü olmayan araba böyle gidiyor. Neyse bakalım. Bunun kapağı kapalıymış mesela. Neyse. Bu da bir kapak ediyormuş. Shop'taki eşyaları bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir şey yapmıyor. Mesela şunu çalıştıralım. <laughs> Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.